Allah'ın mescitlerine gittiğin zaman Allah sana ikram eder. Bakın başımdan geçen bir olayı anlatayım. Ben neden vaiz oldum? Bir tek vaaz dinlediğim için vaiz oldum. Rahmetli Timurtaş Hoca. Allah ona rahmet etsin. Amin. Bu ülkede daha büyük bir vaiz görmedim. Beni daha çok etkileyen hiç kimse olmadı. Sadece onun bir tek vaazında bulundum. O dönem İmam Hatip'e gidiyordum. Belki 5. sınıf, belki 6. sınıf. Tam hatırlamıyorum şimdi. Duydum ki Timurtaş Hoca Efendi, kasetlerinden dinlediğim o vaiz, ya Süleymaniye Camii ya da Nuri Osmaniye Camii'ne gelecekmiş Cuma vaazına. Ben de hiçbir vaazına gidemedim. Farklı yerlere devamlı sürülüyor. Ama o gün davet edilmiş, o camiye gelecek, vaaz verecek. İmam Hatip'teyim, ektim okulu öğleden sonra. Arkadaşlar okulu ekmek istediğiniz zaman ekin. Benden size örnek. İşin latifesi bir tarafa, vaaz olduğu için öğleden sonra dedim gitmeyeceğim. Cuma'yı orada kılayım, hocanın vaazını dinleyeyim. Camiye bir gittim kardeşler. Cuma vaazlarında biliyorsunuz cami ne zaman dolar? Ezana 3 dakika kala cami dolar. Bizim halkımız o kadar alimdir ki vaaza ihtiyacı yoktur. Hepsi alim. 2 dakika, 3 dakika kala tak camiye gelirler. <laughs> Kimse vaaz dinlemez. Timurtaş hocamın cuma vaazına yarım saat önce ben oradaydım. Yarım saat önce bütün cami doluydu. Belki 10 bin, 15 bin insan caminin içinde full dolu. Başladı anlatmaya. Sistemi zaten bu ayet-i kerimeleri parça parça tefsir etme olayını ondan öğrendim. Aynen böyle ayet-i kerimeye başlıyor. Önce bir tamamını okuyor. Peşinden parça parça ayeti tefsir ediyor. Tane tane, gür bir ses, tok bir ses. Anlattığı davaya tamamen inanmış bir adam. O gün ne anlattığını hatırlamıyorum çünkü çok uzun zaman oldu. Fakat çok fazla tesir aldığım için çok ağladığımı hatırlıyorum. Vaazını dinlerken çok ağladım. Ve o cemaatin halini, dikkati tamamen hocaya odaklanmış halini görünce Allah'ım dedim sen bana nasip et. O gözyaşları içinde bir dua ettim. Sen bana nasip et. Şu alim kişi gibi bir vaiz olayım ve böyle on binlerce insanın hidayetine, doğru yola gitmesine vesile olayım. O duayı ben gözyaşları içinde o gün yaptım. Sırf hocaya olan muhabbetimden, sevgimden dolayı okulu terk ettim. Oraya gittim ve bu duayı yaptım. Allah duamı kabul etti, daha fazlasını verdi. Bugün vaazlarımızı Rabbimize hamdolsun on binler değil, yüz binler seyrediyor. Evimizde biz oturuyorken asla İslam'a dair hiçbir kelimenin konuşulamayacağı, İslam'a dair hiçbir işaretin o evin içinde bulunamayacağı evlerde Allah bu dervişin sohbetlerini seyrettiriyor. Komünistler, ateistler, kemalistler, solcular, faşistler yüzlerce binlerce bana mesajlar gönderiyor. Sadece alay etmek için izlemeyle başladık. İşler değişti, namaza başladım diye. Bu mesajların bazılarını zaten hidayet mesajlarında okuyorum.
Olay nereden nereye geldi? Bir dua ettim. Allah bana ettiğim duadan çok daha fazlasını verdi. Şimdi bir tane daha dua ediyorum. Allah'tan bir isteğim daha var. Rabbim inşallah bu duamı da kabul eder. Duam şu kardeşler. Allah bana her pazar günü bir camiye 1000 kişiyle beraber gitmeyi nasip etsin. Amin. Amin. Bak diğer duamda Allah 10 katını 100 katını verdi bana. Bunda da inşallah daha fazlasını verir. Gideceğiz 1000 kişiyle beraber o bitmiş 3 kişilik cemaatli camiye bir gireceğiz. İmam mutluluktan ağlayacak. Ağlamazsa da biz ağlatacağız. Döve döve zorla zorla zorla. Zorla ağlatacağız imamı. İmamlar garip kalmış. Camide bizi görünce 100 tane genci böyle adam başlıyor duygulanmaya. Keyfe geliyor, seviniyor, mutlu oluyor. 1000 kişiyle beraber gitmemiz lazım bu camilere. Bu camileri ayağa kaldırmadan ümmetin ayağa kalkışı olmaz, mümkün değil. Önce camileri, mescitleri ayağa kaldıracaksın.